İleridekilere
Harici olarak
Emir de burada dolanıyormuş ya.
Hı?
Emir burada dolanıyormuş. Bizim için açmış yolu. Biz o zaman seviyeyi kasalım şurada. on dörde. Dur bakalım. Nasıl bunların hasarları?
Ben vurdum.
Emir yardımcı olabilirsin burada.
ben şöyle yardımcı olayım size. Ufak ufak.
doksan dokuz.
doksan dokuz mu oldu? Şuna vuralım abi. Oo, seviye.
Oo.
Çok güzel.
İkisi bir anda hem de.
Çok güzel. Hadi gidelim görev alalım şimdi.
Ek bir bilgi daha vereyim. Antrepo eskiden e, az önce hatırlarsanız Sirkeci Garı ile ilgili konuşmuştuk.
Ha?
Sirkeci Garı'nın aşağısında bulunan eski limandır normalde. Burası eskiden gemilerden çıkan e, malzemeler olsun ve benzeri şeyler olsun saklandığı bir bölgeydi.
Bir arkadaş e,
Ben, ben ne diyorum bu kutular ne böyle ya?
ya bilgilendirici bir yani antrepoda
İleride bir tane büyük bir şey gördüm.
ne o?
Arzualci'ye benziyor ismi. Azul muydu neydi?
Büyük öncü Azul. Cinlerin başında olan büyük bir cin.
Fazla gidemedik zaten. Seviyemiz yüksek değil. Ama ona en kısa sürede ulaşmamız gerekecek gibi.
Bence biraz hızlı olalım çünkü bu, bu aralarda Azul kesen çok insan var.
Aynen, bir an önce yetişmemiz lazım. Şimdi videoyu izleyen arkadaşlarımız da varsa ben ikide bir kafayı sağa sola çeviriyorum. Bir boyun ağrısı falan yaşamıyorum. Diğer monitörden hem Discord'umuzda bizleri izleyen arkadaşlarımız var, hem mesaj atanlar var. Eş zamanlı onlarla uğraşıyorum. Ona bakıyorum. Diğer yandan da oyunumuza bakıyoruz.
Aga,
Agah'ta görev var.
aga.
Ne diyor?
Evet.
Folklore diyor. Antrepo'da folklore bağlı cinlerden biriyle konuşun. Yazı uzun mu? Yok. İyi ki geldin. Kaçmaya başlayan ajanlarımız içeride Folklore isimli bir muhalif, muhalif cin grubuyla ortalıkta neler döndüğünü anlamaları için anlaşmışlar. Git, folklorlardan birini bul ve onlarla konuş. Bu çok önemli. Sonuca yaklaştığımızı hissediyorum. Topraklar, kazmalar, büyücüler. Bakalım neler çeviriyor şu habis mahluklar. Antrepo'yu bildiğimiz için direkt gidelim.
Evet.
Hemen konuşma görevimiz var, yapalım. Bizim içeride keseceğimiz başka bir şey kaldı mı?
İçeride keseceğiniz, şöyle bir düşünüyorum. Nişancı ve avcı görevleri zaten yok. Harici olarak diğer görevleri yerine getirdiniz. Bu görevde folklorla konuşacaksınız. Antreponun içindeki arenanın içindedir. İlerleyen kısımlarda bir kapı göreceksiniz. O kapıdan girdiğinizde arenaya çıkacaksınız. Orada üç tane yüksek ihtimal bir folklor vardı. Görevi tahminimce ya tes- tekrardan teslim edeceksiniz. Ondan sonra Büyük Azul'la mücadeleniz başlayabilir.
Ya bir şey diyeceğim. Bu kapı mapı dedin de kapı nerede? Hani öyle bir kapı var mı yani?
Hı hı. Antreponun içinde arena var.
Bu kapı.
Cinlerin kendi arasında eğlendiği bir arenadır.
Eyvah. Birbirimizden ayrı şu anda bir şey kestik. Senin X P kaç?
Bir.
Bir mi?
Evet. Dur bekle gruptan çıkayım. Keselim.
Kaç oldu?
Gelmedi.
Bana geldi çünkü. <laughs> Dur.
Dur o zaman bunu keselim.
Dur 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 dur. Hemen ayarlayacağız onu. Eşit sayıda kesersek ben...
Arenayı bulamadıysanız söylersiniz bana.
İki, iki şu an.
Ben şu anda Agah'ın yanındayım.
üç oldu mu?
İki iki. Sana geldi.
Dur dur dur. Yine bana geldi ya. Vurursun diye hemen direnç kırmıştım. Farkı açarsak bir daha sen toparlayamazsın. Ben de toparlayamam. Şey yapsana bir şu karakter bilgisi penceresini aç.
Evet.
Oradaki puanı bana söyleyebilir misin?
Hı. Ne puanı?
Sağ üstte var ya.
Ee, otuz altı dört yüz kırk iki.
Bir tane daha keseceksin. Benim seksen iki, senin kırk iki. Ha bak kapıda şey burada varmış.
Gidelim o. o- Ha, burası mı?
Evet, koordinatı tutturduk az önce. Ama sen bir tane şey kes. Yalnız buradakiler fazla kuvvetli. Dur şu arkadakilerden keselim. Fazla X P gelirse yine eşitleyemem. Ya da buraya bir girelim konuşalım.
Tamam.
Sen geri dönüşte kes. Oo, bayağı büyük bir yer ya burası. Hiç de belli olmuyor ha.
Kim?
Sanırım arenayı buldunuz.
A- arenaymış ya.
Burası galiba folklor
Bayağı büyük. Bunlar bize saldırmıyor.
konuş. Yok.
Bunu zaten okumamın mümkünatı yok. Kendi dillerinde söylüyorlar.
Büyük önce Azul e, Eminönü'ne tünel kazdırıyormuş.
Evet öyle söylüyor. Bizi görmesinler diyor. Demek ki bunlar gizli şekilde. Zaten maskesi de var bunların.
Aslında önceki videolarda kestiğiniz iki tane cin vardı Mısır çarşısının bahçesinde, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Tünelin ucu oraya çıkıyor olabilir bence. Mısır çarşısındaki soygunlar olsun. Şu anda Azul'un kazdırdığı tüneller olsun.
Oo.
Mantıklı.
Gel. Öyle bir şey mi? Ben de diyorum ki o cinlerin orada ne işi var?
Bu doğru. Gerçekten çok güzel bir bilgi.
Bu kazmalar işimize yaramaz herhalde. Atacağım onları ya.
Atalım yani. Biz kazmayacağız ya. Ama bu cinler az değilmiş yani. Buradan kazıyorlar, gidiyorlar. Ta Mısır çarşısının oradan hırsızlık yapıyorlar değil mi? Oraya kazıp çıkıyorlar.
Ben şu madenlerimi kasamı yerleştireyim. Hemen devam edelim. Senin bir tane daha şey kesmen gerekiyor.
Azul görevi Azul görevi sizin için zorlayıcı olabilir birazcık. O yüzden ben de yanınızda bulunacağım.
Tamam.
Haberiniz olsun. Ben yanınızdaki slotları alırım.
Ya biz mesela tamam biz aynen yani biz kesmeye çalışalım Azul'u. Kesemezsek hani senden bir yardım alırız yani.
Tamamdır.
Çünkü grupta değiliz.
X P kaç oldu?
elli beş.
Tamam. Birazdan puanlarımızı bir kontrol ederiz.
Tamam.
Puanın kaç şu anda? otuz sekiz sekiz yüz altı bende.
yedi yüz doksan dokuz. otuz sekiz yedi yüz doksan dokuz. Neyse ya önemli değil. elli beş.
Artık, artık farkı açtım, zor kapatacağım.
elli beş mi peki?
elli altı oldu şu anda.
Aynen elli altı benimki. Tamam tamam eşitiz. üçün beşin çok bir şey olmaz yani.
Aynen, laf olmaz.
Aynen öyle. Şimdi gidelim bu Agah Efendi ile bir konuşalım.
Dur şimdi bunu kesersem iyice fark açılacak ya. Bir an önce hemen ilerleyelim. Bunlardan artık X P gelmiyor.
Bu İdris'e de bir yardım edelim bu kertenkeleler.
İdris dayı. Şivene kurban.
İdris.
Bize de bir gün bir sofra kursun da gidelim şöyle denize karşı ayarlayalım. Ama tabii bu kıyafetlerle olmaz.
Balık ekmek değil mi?
Bu kıyafetlerle olmaz. Evet.
Evet.
Beklediğimiz görev geldi.
Çok güzel. Çok güzel.
Büyük öncü Azul'u öldürmek. on beş seviyedeki görevimiz. Antrepo'da büyük öncü Azul'u öldürün. Efendim, demek bütün bu olayların amacı büyü değil, tünel. Şimdi anlaşıldı. Her yerdeki cin sayısının artması ve gece baskınları. Habis çılgınlar bunlar. Derhal arkadaşlarını topla, ne kadar adam bulabilirsen. Gidin o sözde cin öncüsü Azul'un canına okuyun. Bu işin sonunda teşkilat seni en iyi şekilde ödüllendirecektir diyor. Seninle X P kastığımız yerde gördük ya.
Evet şimdi büyük önce
Oraya kadar ilerlememiz lazım.
halledelim.
Tekrardan dediğim gibi ben sadece size ufak bir yardım amaçlı yanındaki slotları üstüme alacağım. Siz Azul'u kendi aranızda planladığınız gibi kesersiniz.
Tamamdır. Böylece işimizi biraz daha kolaylaştırmış olursun. Yoksa yardım şart.
Yardım şart. on beş level olur muyuz? Acaba? Şu arkadaşlar, şu arkadaşlar bana yazmıştı.
Tahminimce
Bana demişti görevimi
Dur bakayım, Azul'u kesecek var mı?
ben,
bölgeye yazmak aslında daha mantıklıydı.
ben sana görev attım. Grup atayım sana. Buna da atayım. Ee, Emir sana grup atayım mı?
Bana atmanıza gerek yok. Zaten Azul'u kestiğinizde yüklü bir miktarda X P ile ödüllendirileceksiniz. O yüzden ben zaten dediğim gibi slotları üstüme alacağım sadece. Siz Azul'u kendi aranızda planladığınız gibi kesebilirsiniz.
Evet. Yardıma muhtaçken bir anda yardım eden tarafa döndük ama bir yandan da yaptığımız yardımdan kendimiz de faydalanıyoruz. Aslında karşı taraf da bize yardım etmiş oluyor.
Yani.
Tabii oyunda dayanışma her zaman önemlidir. Bunu tekrardan vurguluyoruz.
İsterseniz ufak X P'leri alma amaçlı siz vurun, ben keseyim.
Tamam.
Tamamdır.
Çok da bir şey gelmiyormuş.
Hem diğer oyuncular için de iyi olur ya.
Evet.
En küçük parça bile önemli bir şeydir bu oyunda.
Oo, ba- bu büyükmüş ya. Büyük önce az oldu mu?
Bu bayağı büyük.
Oo, şurada. Uzaktan görmüştük onu ama şu anda baktım.
Bence çok dibine girmeyin.
Hı.
Eyvah!
Ee, yoksa menzilini kullanabilirsiniz.
Üstüme geliyor.
Kaç kaçıyorum.
Siz başlayın, ben suloda alıyorum.
Biz keselim ee, Hakan.
Nerede o öteki oyuncular?
Gelmiyorlar.
Ha, onların
Sanırım onlar biraz hazıra kaçmayı seven arkadaşlarımız.
neyse çok önemli değil.
Olsun.
Biz kesecek güçlü olduğumuzu görmüş oluyoruz oyunda.
Ben bir de, tamam vurdum. Öldü mü? Hadi bir tane.
Bir can.
Çok güzel.
Harika.
Azul'u öldürdünüz. A G P ile konuşun ya. Tamamdır diye yazalım gruba. Bakalım.
Bence hemen çıkın, yoksa slotlar kalkarsa ölme ihtimaliniz var.
Evet.
Hakan, kaçmamız gerekiyor.
Çok fazla slot var burada. Baş edemeyiz.
Çok.
Hemen gidelim. X P kaç bu arada senin?
Yani
Sürekli soruyorum ama doksan altı oldu benim.
Dok- e, aynı aynı doksan altı.
O zaman seviyenizi burada alın isterseniz.
Puan kaç?
Şurada iki tane slot daha kesin.
Tamam. kırk altı kırk altı yüz yirmi bir.
altı yüz yirmi sekiz benim de. O arada yedi puanlık bir farkımız var. Onu en kısa sürede kapatırız umarım.
Evet. Şunlara da vuralım.
Şu an kaçıncı şeydesiniz? X P'desiniz. Yüzde kaç?
doksan sekiz.
Şu anda aslında seviye alalım mı? Ne dersin? on beşe gelmek üzereyiz. doksan sekiz oldum ben.
Hani doksan sekiz? Şöyle vuralım şunları.
Eminönü'ye çıkmadan önce seviye alalım.
Evet, evet şunları vuralım. Evet evet.
Bunu yapabilecek güçteyiz.
Ben yardımcı olacağım size zaten. Şöyle hemen ben de vurayım arkanızda.
Hadi hemen indirelim şunları. X P doksan dokuz oldu.
Hadi şimdi
Seviye alamadık.
şimdi olacak.
Az kaldı.
Evet.
Evet.
on beş.
Harika.
Gerçekten harika.
Bir torba düştü bu arada. Ve yine işe yaramaz bir şey. Acaba ne zaman faydalanacağım ben bu işte?
Acaba ne zaman?
Bence reçetelere dikkat edin. İlerleyen seviyelerde size reçeteler lazım olabilir. Örnek can iksiri reçeteleri, kudret iksiri reçeteleri.
Evet, onları isterim ama şu anda düştüğü yok.
Çünkü ilerleyen seviyelerde ilerleyen seviyelerde oyunun içindeki ticarete de karışacaksınız. Piyasaya da karışacaksınız. O dönemde e, iksir reçeteleri sizin için ek bir gelir olabilir.
Şimdi Aga Efendi'yle bir görüşelim.
Evet, şu anda
Çok merak ediyorum. Ya Aga Efendi'nin ödülleri gerçekten çok tatmin edici yani bu arada. Bunu söylemek gerekirse. Hani çok merak ediyorum acaba ne verecek? Gerçekten inşallah güzel bir şey verir yani.
ben siz kesim yapmadın inşallah X P'de öne geçeceğim diye.
Yok, sıfır.
Aman ha, fark açılır. Bir daha kapatamam.
Evet. Aa,
Sonunda Azul öldü demek. Bu büyük ve tehlikeli görevin başından sonuna kadar gösterdiğin üstün başarıyı teşkilat ödüllendiriyor. Daima bizimle kal. Vay, vay, vay.
gerçekten hoş yani.
Oo.
Bir büyücüyü andıran.
Abi sonunda ya, sonunda.
Evet. Gerçekten şu an büyücüyü andırıyoruz.
Şöyle bir yan yana geçer misiniz?
Tabii
Şöyle yapalım. Pardon, fazla fazla yakın oldum, dur.
Aslında evet, Agah'ın yanında şey yaparsanız bence çok güzel olabilir.
Fazla yakın oldum. Hatta dur şöyle senden bir adım geriye gitmem gerekiyor ki asalar şöyle görünsün.
ilk ilk e, videoda, ilk videodaki gibi hani bir poz verebiliriz.
Bence de.
Aga Efendi'nin sağındayım. Sen de soluna geçersin.
E, şu anda kaça geldik abi? on beşe geldik.
on beş otuz otuz.
X P kaçtı senin? otuz. Müthiş ya. İlerleme dediğim budur abi.
Müthiş. Gerçekten.
Poz versene oğlum.
<laughs>
Ben nereye geçeyim?
Geç abi kenara. Şöyle.
Ben de şöyle yapayım.
Mevlüt Dinç'in yanında, aman Agah Bey'in yanında. Şöyle.
Evet.
Dur.
Çok güzel.
Ta, tam şu. Senin alman lazım o zaman şey. E, Emir.
Ben mi alayım?
Aynen. Ama Agah'ı çok fena gölgeledin ya.
Tabii. Tamamdır. O zaman ben şöyle yapayım.
Arka plana geç.
Aslında arka plana geçebilirim, doğru. Şöyle ikinizin.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi Sahib Necmi'ye gideceğiz. Orada bir görev olması gerekiyor. Ona bir bakalım beraber.
Hadi gidelim.
Arkadaşlarımız da geldi bize destek olmak için. Ee, Penzero, Harley Davidson.
Bu arada Panzero'ya dikkat çekmek istiyorum. Adam elli dokuz seviye olmak üzere.
Evet.
Yani büyük bir emek verdiği kesin. Çünkü bayağıdır uğraşıyordu. Sonunda şeytanın bacağını kırdı, artık elli dokuz olmaya doğru ilerliyor.
Ya şimdi yap Azul'u kestik. Azul'dan sonra yani zordu aslında Azul da. Bu saha Necmi görevleri var. Bu hani elektrik görevleri falan var ya, sığınak görev pardon.
Evet.
Ya bunlar biraz uğraştırıcı bir görev. Görevler bunlar. Hani o yüzden git gel yapacağız. Önerim şey yapmak. Bu lonca lisansı var ya. Ruh taşını kullanmak, hani o şekilde daha hızlı olur görevler.
Hı hı. Şimdi bir tane görevimiz var, diyor ki kahvemi köpüklü severim. Görevin ismi buymuş. dokuz seviye. Hamit Pehlivan'la konuşun. Sen mi geldin evladım? Ne güzel. Gel gel. Bu sefer teşkilat için değil, yaşlı bir adama yardım edeceksin. Herkes bana aksi der. Ama nedenini anlamam. Huzur kahvesini bilir misin? Hamit Pehlivan işletir orayı. Girişinde Işık Hanım'ın beklediği yer. Oraya bir gidiver. Hamit Pehlivan bana kahve yollayacaktı. Hazırlamıştır çoktan. Kahveyi al gel hadi bakalım. Çınar altında bulabilirsiniz diyor. Diğer görevimiz on beş seviye üzerinden kaçak elektrik. Işık ile konuşun diyor. Şöyle bakalım. Oo, bayağı bir şey yazmış buraya. Okuyalım bakalım. Güzel bir hikaye çıkacaktır buradan. Diyor ki Necmi her zamanki memnun, memnuniyetsiz tavrı ile sizi kütüphaneye davet eder. Koştur bakalım. Koştur ama işe de yara biraz. Küçük bir meselemiz var. Burada azar yemesiydik daha iyiydi. Jeneratörlerden aldığımız verilere göre kritik bölgelere verilen elektriğin voltajına bir değişim olmamasına rağmen enerji kayıplarımız normallerin oldukça üzerinde seyrediyor. Enerji üretimi zaten zor ve zahmetli bir iş. Dolayısıyla elektrik kaçağı göz ardı edemeyeceğimiz bir risk. Necmi sinirlenerek masayı baston ile dürtekler. Masa üzerindeki bir kesede bulunan tütün masaya saçılınca sinirle fısıldayarak bir küfür savurur. Bir yandan tütünü toplarken bir yandan da sizinle konuşmaya devam eder. Bazı aklı evveller yüzeydeki kablolara hat çekerek kaçak elektrik kullanıyorlar. Bu konuda bu zamana kadar hiç müsamaha göstermedik. Bu saatten sonra da göstermeyeceğiz. İncelemeyi sana bırakıyorum. Daha önce kaçak elektrik kullanmaya teşebbüs etmiş bölgeleri soruşturabilirsin. Evet, görevimizi aldık.
Evet.
Şu anda ilerliyoruz.
Tamam.
Baya güzel bir hikaye örgüsü oluşmaya başladı.
Bu
Şimdi Işık Hanım'ı biliyoruz. Daha önce gittik. Fakat Hamit'e git diyor.
Hamit Hamit Pehlivan nerede?
Hamit'e de gidelim.
Hamit, evet Hamit sanırım Emir'in söylediği bilgilere nazaran bakarsak Işık Hanım'ın arkasına gitmemiz gerekiyordu. Şimdi Mısır Çarşı'nın kapısından çıktık.
Evet.
Yavaş yavaş ilerliyoruz.
En azından bir ışıkta görele- görüşelim de ondan sonra o o arka taraflara da bir bakarız.
Aynen artık, aynen artık yolu biliyorlar.
Belki o Aynen. Evet, Işık ablamız sessiz konuştum.
Evet.
Ben bitirdim görevi.
Ne diyor? Seni bana mı yolladılar? Bak sen. Işık Hanım'la tekrar konuşun diyor. Konuşalım. Soruşturma görevi. Şarapçı ile konuşun. Yeni bir karakter daha çıktı bu arada.
Hamit Pehlivan nerede?
Ona da şimdi gidelim. Yalnız görev penceresini yine ben bir okuyayım şurada. Işık bir kahkaha atar diyor. İyice sıyırmış bunlar. Bütün elektrikli eşyama el koydukları yetmezmiş gibi. Sana söyleyeyim, vaktini boş harcıyorsun. Daha önce evimi çok araştırdılar. Bundan sonra içeri adım atacak olanın ne pahasına olursa olsun kafasına deleceğim. Defalarca söyledim. Elektrik işleriyle bir ilgimiz yok. Bizim kendi jeneratörümüz ve yakıtımız var. Seninle aşinalığımız olduğu için söyleyeyim. Karşılıksız bilgi vermem normalde ancak istisna olsun bu. Eminönü dışında kaybedilmiş bölgelerde bazı geceler ışıkların yandığına dair duyumlar aldım. Şarapçıdan diyor. Işık Hanım hafifçe gülümser dedi. Tabi araştırmadım ne kadar güvenilirdir bilemem. Elektriği nereden bulabildikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer cesaretin varsa teşkilatın güvenilir kafesinin dışına uzanırsın diyor.
Ya Işık burada bence boş yapıyor. Çünkü Sahip Necmi.
Özgüven patlaması ya.
Yani tabii tabii artistlik yapıyor da. Ee, şu Hamit Pehlivan nerede? Bu Işık Hanım'la görevi bitirdik. Şimdi bir görev daha verdi. Onu da yapalım.
Yani Çınar'ın oraya git dediğine göre şurada arkada bir çınar ağacı var.
Çınar. Çınar ağacı var. Aynen aynen. Burası galiba herhalde. Çınar.
Şuraya gidelim.
Bakalım abi hemen. Kimler var burada?
Dur bakayım. Bu kimmiş teyze? Selamun aleyküm.
Bu- Buradan bir ağaç var bu ileride ama. Büyük bir ağaç.
Dur bakayım.
Orası mı acaba?
Burada dayılar var.
Aynen. A- Yusuf abi var burada.
Şu mu? Yok.
Buldum buldum, bu adam oturan adam. Tamam.
Bir saniye şöyle bir yakından göstereyim. Hamit Pehlivan'la konuştuk.
Pehlivan gibi adam zaten.
Oho evladım. Otur bakalım şöyle bir çay iç. Demek seni Saf Necmi gönderdi. Dur ben kahvemi hazırlayayım diyor. Kahve, kahve teslimatı görevi şu anda olacak.
Ee, ben aynen görev var.
Saf Necmi ile konuşun diyor. İşte kahve burada. Bu devirde bundan iyisini bulmak zor. Nereden bulduğumuzu sorma. Bir sır bu. Ama ara sıra bana uğra. Belki sana bazı sırları anlatabilirim. Beraber iş yapabiliriz. Neyse Saf'ı bekletme, sinirlenir sonra. Haydi kal sağlıcakla diyor ve bizi gönderiyor.
Çok güzel bir yer burası ya gerçekten. Hani güzel yapılmış.
Vallahi ferahladım ya. İnan.
Gerçekten hani o- oyun içi olsun yani güzel yani.
Taş.
Ruh taşı. Bunu da ışınlanmak için yakında kullanırız.
Tabii tabii onu kullanmamız gerekiyor ya.
Sevgili Kaan bu videoda bizlere katıldı.
Ee, şimdi şarap.
Sizler de katılabilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucusunda ne zaman girsek yazıyoruz. Tabi sağda solda yapacağımız görevlerde kesim yapmayın da yanımızda gelebilirsiniz destek amaçlı. Çünkü ilerledikçe daha çok yardıma ihtiyacımız olacak. Hem, hem de birlikte vakit geçirmiş oluruz.
Tabii tabii. Ya şu an hani on beş leveliz zaten, hani kendi başımıza idare edemeyeceğimiz leveller ortalama olarak o- yani kaç oluyor Hakan, kırk falan mı otuz mu? Kaçta biz böyle hani yardıma ihtiyacımız çok olacak?
Yani ben yirmi beş bile düşünmüyorum aslında. Çünkü kesim görevleri gitgide zorlaşmaya başladı. O ilk zamanki gibi değil.
Şu şey görevleri de zor aslında ha, labirent görevleri.
Tabii özellikle orada çok önemli yardıma ihtiyacımız var. Çünkü kenara sıkışacağız. Yeni bir haritaya gireceğiz. İçeride oldukça kuvvetli yaratıklar var. E bunlarla mücadele etmek için belki ikimizin büyü gücü bile yetmeyebilir. Onun için bir destek olsa daha iyi. Akıcılık açısından döndük dolaştık, Mısır Çarşı'ya geldik.
Evet. Ama bizimle konuşacaktık. Bakalım ne cevabı verecek acaba? Çok merak ediyorum.
Bu arada kulaklık da çok sıkmasın, böyle tekini taktım. Daha iyi hissediyorum. Kahvem gelmiş. Cezveyi nereye koydum acaba? Ha, al bu paketi sana hazırladım diyor. Bana güzel bir paket yapmış.
İksir. Büyü, burada ama bizim işimize yarayacak büyü hasarı buz. Yani R G S modeli iksir bizim işimize yarayacak. Gerisi işimize yaramıyor ya.
Burada hatıra olarak ama dur ya. Panzera'ya şey versem sıkıntı olur mu? İksir.
Verme verme.
Aynen. Sıkıntı mıkıntı olur.
Level'in kırka falan geldim mi öyle şey yaparız.
Aynen, bir de uğraşmayalım şimdi. Ondan sonra bir de bana yazarlar.
Ee,
Böyle böyle.
tamam şimdi şarapçı görevi vardı galiba. Şarapçıyla konuşmamız gerekiyor. Şarapçı nerede? Şarap. Şarapçı adam nerede olur? Denizde falan oluyor galiba. Ya-
Koordinatı var mı?
Bilmiyorum. Bakıyorum.
Burada bence Joker olarak Kaan'ı kullanalım. Kaan,
Aynen.
güzel bir ilerleme kaydedebilirsen bizi şarapçıya götürür müsün? Neredeymiş? Dostlarım, sizlerden bir ricam var. Hem kendi Discord sunucum hem de İ K V camiasının en büyük Discord sunucusuna katılmanızı istiyorum. Bunlardan bir tanesi lider Discord sunucusu, biliyorsunuz yöneticiliğini de ben yapıyorum. Bir tanesi de resmi olmayan, biz oyuncular tarafından kurulmuş olan camiamızın en büyük Discord sunucusu. Bu iki sunucuya birden katılabilirsiniz. Linkleri açıklama bölümüne bırakıyorum. Sizleri de camiamızda, aramızda görmek istiyorum.